Herkese merhaba. Şöyle bir gezi planı yaptık. Birbirine yakın olan 3 yer gezmeli. Önce Anadoluhisarı, sonra Küçüksu Kasrı ve en son olarak da Adile Sultan Sarayı. Bakalım başarabilecek miyiz? Bunun için önce Üsküdar sahilden Beykoz'a giden 15 numaralı otobüse bindik ve Anadoluhisarı durağında indik. İstanbul Boğazı ile Göksu Deresi'nin boğaza karıştığı 7 dönümlük denize doğru uzanan alanda bulunan bu kale çevreye ismini vermiş. Anadoluhisarı boğaz geçişlerini kontrol altına almak ve Göksu Vadisi'ne girişi de önlemek amacıyla ileri bir karakol olarak Yıldırım Beyazıt tarafından 1395 yılında yaptırılmış. Sizlerin de gördüğü gibi şu an restorasyon çalışmaları devam etmekte. Kalenin etrafını dolandıktan sonra Göksu Deresi'nin üzerinden geçerek ikinci durağımız olan Küçüksu Kasrı'na doğru ilerliyoruz. Göksu Deresi'nin boğaza döküldüğü yerin kenarından geçip ilerledikten sonra Küçüksu Kasrı'nın bulunduğu alana geliyoruz. Bu taraftan gelince önce ayrı bir girişi olan Küçüksu Kasrı'nın kafeterya bölümü karşımıza çıkıyor. Biz de önce kafeteryanın bahçesinden başlıyoruz. Bahçede gezerken şöyle bir boğaz havası alıyoruz ve karşıdaki Rumeli Hisarı'nı seyrediyoruz biraz. Sonra da az sonra içerisine de gireceğimiz Küçüksu Kasrı'na bir de buradan bakıyoruz. Şu kapının harikalığına bakın. Bu kapılardan diğer kısımda da var. Aynı zamanda bir tane de denize açılan var. Videonun ilerleyen kısımlarında da görebilirsiniz. Bu çeşmede Küçüksu Mihrişah Sultan Çeşmesi ya da Küçüksu Kasrı Çeşmesi olarak biliniyor. 1806'da Sultan 3. Selim tarafından annesi Mihrişah Sultan adına yaptırılmış. Zaten buraya çok yakında bir de Mihrişah Sultan Camii bulunmakta. Hatırlarsanız Ihlamur Kasrı videomda denemiştim. Ihlamur Kasrı videomda olduğu gibi bunda da denedim. Ama enteresan bir şekilde bu çeşmenin suyu akıyordu. Çünkü genelde bu çeşmelerin suları akmıyor niyeyse.
Kafeteryanın bahçesini şöyle bir turladık. Sıra kasra gelirse. Önce girişteki bilet gişesinden bilet alınıyor. Öğrenci 5, tam ise 15 TL. Müze kartınız varsa da müze kart geçerli. Bu biletle bahçeyi ve kasrı gezebiliyorsunuz. Fakat yakınında bir de mesire alanı var. Buradan da giriş var o kısma. Ama o kısım için de yine ekstra bilet almak gerekiyormuş. Neyse, biz şimdi önce bahçeden başlayalım dedik. Bahçeyi gezerken bir yandan da size yapının tarihinden bahsedeyim diyorum. Anadolu yakasında Beykoz'da Anadolu Hisarı'nın güneyinde Göksu ve Küçüksu derelerinin arasında deniz kıyısında bulunmakta. Önce kasrın ilk dönemlerine bakalım. Sultan 1. Mahmut kasrın bulunduğu mesire alanına ara sıra gitmekteymiş. Sultanın burada daha uzun süre kalabilmesi için de Divitdar Emin Mehmet Paşa tarafından deniz kıyısına iki katlı ahşap bir saray yaptırılmış. Hatta bu ahşap saray 3. Selim ve 2. Mahmut dönemlerinde de onarılarak kullanılmış. Yani yapı ilk öncelerinde aslında ahşap ve iki katlı bir şekildeymiş. Kasrın içine girmek için yukarı çıktığımızda içeride çekim yapmanın yasak olduğunu öğreniyoruz. Bu durum biraz üzdü ama ben size Milli Saraylar sitesinden aldığım birkaç örnek fotoğraf koyacağım. Biraz içeriden bahsedeyim şimdi de. İçeriye galoşlarla giriyorsunuz ve girer girmez sizi aşırı ince detayla işlenmiş tavanlar ve duvar detayları karşılıyor. Tavanlardaki kalem işleri hayran bırakacak cinsten. Neredeyse her odada bulunan şömineler etrafa farklı bir hava katmış. Mobilyalar deseniz yine aynı şekilde. Her odanın bir renk konsepti var gibi. Bazıları pembeydi, bazıları maviydi, bazıları böyle mint gibiydi. Çok güzel renk kombinleri yapılmış. Mobilyalardaki işçilikler hayran bırakacak cinstendi. Her bir odada ayrı süslemeli ve ince işçilikli parkeler de mevcuttu.
Şimdi de dışarıdan denize bakan taraftan devam edelim. Bu arada kasrın sonraki dönemlerinden bahsedeyim bir taraftan da. Sultan Abdülmecit dönemine gelindiğinde ve bu dönemdeki saray ve kasırlar incelendiğinde daha çok batılı biçimlerin tercih edildiği görülmekte. Özellikle böyle barok detaylar görüyoruz. Sultan Abdülmecit de Dolmabahçe ve Ihlamur Kasrı yapılarında olduğu gibi Küçüksu Kasrı'nın bulunduğu alanda da eski ve ahşap yapıyı yıktırarak yerine bugünkü kasrı yaptırmış. Zaten eğer Ihlamur Kasrı'na gittiyseniz veya benim daha önceki videomu izlediyseniz bu benzerliği görebilirsiniz. Sultan Abdülaziz döneminde ise yapımı 1857 yılında tamamlanan kasrın cephe süslemeleri elden geçirilerek zenginleştirilmiş. Kabartmalarla süslü ve hareketli deniz cephesinde bu cepheye yaslanmış şadırvanlı, küçük havuzda ve merdivenlerde batılı süsleme motifleri kullanılmış. Bu arada gökyüzünün bu kadar mavi ve güneşli gibi gözüktüğüne bakmayın. Hava buz gibi.
Şimdi de Küçüksu Kasrı'ndan ayrılıyoruz ve sıradaki durağımız olan Adile Sultan Sarayı'na gitmek için yola çıkıyoruz. Videonun bundan sonraki kısmı biraz fail ama olsun, merak edenler izlesin. Önce mesafe yakın ya biz yürürüz oraya kadar diyoruz. Sonra soğuğu iyice hissedince hemen yakındaki duraktan otobüse binmeye karar veriyoruz. Otobüse binip bir durak sonra yani Kandilli durağında iniyoruz. Çünkü biz gideceğimiz yere en yakın durağın bu olduğunu düşünmüştük konumdan bakarak. Neyse biraz yürüyoruz. Karşımıza da böyle güzel manzaralar çıkıyor Allah'tan. Biraz daha yürüdükten sonra bir yokuş görüyoruz. Adile Sultan Sarayı da zaten tepede. Sonra muhtemelen buradan deyip çıkıyoruz. Saray bayrağın olduğu yerde ve ayrıca bu sokağın manzarası da harika. Biraz ilerledikten sonra buradan giriş olmadığını fark ediyoruz. İnip çok az daha ilerlediğimizde bir durak kadar yürüdüğümüzü ve Kandilli Kız Lisesi durağına geldiğimizi fark ediyoruz. Ve daha da kötüsü girişin tam da bu durağın karşısında olduğunu görüp gişeye yöneldiğimizde pandemiden dolayı Adile Sultan Sarayı'na girişlerin kapalı olduğunu öğreniyoruz. Diyecek bir şeyim yoktur ve videoda buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.